Yine sana rastlar, sırtımı da yaslardım. Yetmiyor ilaçlar, gerekli bir acil yardım. Benmişim engel, olaylara gel. Benmişim engel, olaylara gel. Vay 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 be.
Oldu olacak, sırrı ver şimdi. Malum olacak, sonumuz belli. Senin olacak bu kızın kalbi. Bekliyorum ah çal kapımı hadi.
Belki değer, belki değmez. Bence değer, sence değmez mi?
Gece Gündüz'den iyi akşamlar diliyoruz sevgili seyircilerimiz. Gece Gündüz'de manşetimizde müzik var bugün. Bu akşam ve yarın akşam Harbiye Açık Hava sahnesinde gerçekleşecek Kenan Doğulu konserleriyle başlıyoruz söze. Bu yıl virüse karşı önlemler çerçevesinde sosyal mesafeli yeni normale uygun düzenlemelerle Harbiye Açık Hava'da konserler gerçekleşiyor ve ne güzel ki aylar sonra müzisyenler seyircileriyle yeniden bir araya gelebiliyor. Ve işte Kenan Doğulu da tam böyle bir heyecanlı hazırlık halindeyken hiçbir fedakarlıktan kaçınmayarak bize de konuk oluyor. Canlı canlı Harbiye Açık Hava sahnesinden Kenan Doğulu'ya merhaba diyoruz. Kenan hoş geldin. Merhaba diyoruz. Kenan hoş geldin.
Hoş bulduk. Sevgiler, saygılar. Çok özledim sizleri.
Biz de özledik. Bir gelenektir Harbiye Açık Hava sahnesinde böyle hemen konser öncesinde birlikte oluruz, öyle sohbet ederiz ama teknoloji marifetiyle de olsun, ayrı kalmayalım. Nasıl gidiyor hazırlıklar, ne aşamada, her şey yolunda mı? Ne de olsa yeni bir deneyim bu da.
Her şey yolunda. Her şeyden önce şunu söylemek istiyorum. İnsanlar gönül rahatlığıyla buraya gelip eğlenmeye, dinlenmeye, müzik dinlemeye, müzik keyif yapmaya, sevdikleriyle romantik anlar yaşamaya gönül rahatlığıyla gelebilirler. Çünkü bütün önlemler alınmış. Ben de geldiğimden beri her şeyi kontrol etmeye çalışıyorum. Kapı, giriş, gişeler, tuvaletler, <laughs> koltuklar, hijyen kurallarına son derece uygun, yeni normale uygun bir düzenleme, işte aralıklı oturma düzeni vesaire. Biz çok güzel hazırlandık. Dün provalarımız vardı, bütün gün çalıştık. Çok özlemişiz. Bu birkaç seferdir sahneye çıkma fırsatımız oluyor ama yaklaşık Neredeyse 7 aydır falan hiç işimizi yapamıyoruz.
Evet.
İşini yapamamak bizim için tabii çok feci bir durum.
Evet.
Çünkü alıştığımız ve sevdiğimiz aşkla yaptığımız bir şey müzik. Aslında aşkımızdan uzak kalmış gibi olduk. Hepimiz böyle bir kolu eksik bir haldeydik yani açıkçası. Bize bir heyecan verdi, bir mutluluk verdi. Bu yazın zaten yazı anlamadık bir şey ama sonları bile olsa birazcık seyirciyle bütünleşip kendimizi ifade etme gücü, ifade etme fırsatı bulduk.
Evet. Hı hı.
Burada olmadığın için ben galiba tecrübesizim, şeyler gibi yapamıyorum. <laughs> Muhabirler gibi <laughs> timingi ayarlayamıyor olabilirim, özür dilerim. Heyecanlı, keyifliyiz ve hazırız. <laughs>
Güzel. Şimdi biz normalleşme diyoruz. Aslında bir yandan da normalleşme çabası içindeyiz ki sen yine de bu yeni fikirlerle, yeni iş modelleriyle ilk buluşanlardan biriydin ki senden de bunu beklerdik. <laughs> Yeni Kapı'da bu arabalı konserler, park et seyret konserleri de bir tecrübe oldu, öyle değil mi? Yani aslında ısınma turu gibi bir yandan. Ne hissettin? Ne hissettin?
Şimdi aslında bütün eşime, dostuma, anca yakınlarıma söyleyebildiğim bir şeydi bu. Senin sayende, sizin sayenizde sağ olun. Belki bu fikrimi başkalarıyla da paylaşabilmiş olacağım.
Hı.
Yeni Kapı konser alanı, konser alanı olarak muhteşem bir yer. Çünkü herhangi bir sesin çarpacağı yer yok. Duvarı, dağı, tepesi, binası, oteli bir şeysi olmadığı için muhteşem bir ses duyuyor seyirci. Yani orada arabalı ya da arabasız, Covid'den sonra da muhakkak muhteşem konserler yapılabilir. Dünyaca ünlü insanların en iyi ağırlanabileceği yerlerden olduğunu düşünüyorum. O yüzden orada bir kere şarkı, müzik dinlemek, konser izlemek çok keyifli. Kendi arabanızın özel alanında önüne sandalye koyabildiğiniz için ayrı bir keyifliydi. Herkes kendi ortamını yarattı. Benim şakalı lafım vardır, kendi diskomuzu kurarız diye. Işıklar koydular insanlar. Kumanyalarını getirdiler falan. Böyle çok tatlı oldu yani. Biraz böyle Amerikanvari o festival havalarında bir durum oldu.
Hı.
Herkesle iç içe olmadığın için kendini güvende hissettin. Ve biz tabii aylar sonra ilk konser olduğu için çok neşeli, çok şahaneydik. Korkuyordu insanlar, öyle biraz buzdolabı gibi mi olacak arabalara karşı şarkı söylemek vesaire falan ama öyle olmadı.
Evet.
Teknik olarak bütün detayları ince ayrıntısına kadar çok, çok iyi çözdü bizim ekip. Bir gecikme olur normalde çünkü açık havadan gelen sesle radyo frekansından gelen ses arasında bir çakışma olur. O da bir gecikme yaratır. İşte yeni teknolojinin nimetlerinden faydalandık diyeyim.
Evet.
İşte neredeyse sıfır bir gecikme vardı. İstersen arabanda, istersen önünde, dışarıda açık havada konseri seyredebiliyordun. O yüzden çok keyifli geçti. İnsanlar çok eğlenerek gitti evlerine. Çok şükür ki herhangi bir vaka, herhangi bir tehlike, herhangi bir şey de duymadık. Kulağımıza gelen bir şey olmadı. O yüzden böyle alnımızın akıyla çıktık diyebilirim. İki şahane konser verdik.
Evet.
Sonra Bodrum'a gittik. Bodrum'da bir konserimiz oldu. Bugün İstanbul'dayız.
Önümüzdeki haftada Bodrum ve Çeşme konserleri var. Herhalde bu yaz, ondan sonra bilmiyorum bir daha burada olur mu konser ama bu kadar gibi gözüküyor. <laughs>
Bu gerçekten önemli. Yani bir başlangıçtı ve bir belki geçiş dönemi olacak. Bunu en güzel şekilde seninle ve diğer müzisyen dostlarımızla değerlendiriyoruz aslında. Ki sen pandemi döneminde de boş durmadın. İki anlamlı klip geldi. Biri Vay Bey'e ki benim senin albümünde, son albümünde en çok sevdiğim şarkılardandır. Diğeri de Bizimdir. O zor günlerde aslında çok da böyle uyumluydu yaşadıklarımızla. Birçok değerli sanatçı da sana eşlik etti. Bütün bunlar güzel haberlerdi. Bize de motivasyon oldu. Bir başka yanı bir de Beren'le bir başka ortak paydada müzikte buluştunuz. Doğru mu? Orada da bir üretim vardı. Biraz bahsetsene. Yani Beren o kadar tatlı anlatıyor ki biraz tanıdığım için de onun o naif anlatımını biliyorum ben. Ya bir payda daha eklendi. Müzikle birlikte olmak. Sizin aranızda böyle yeni bir <laughs> alan daha mı var? Söyler misin?
Söylerim tabii. Çok keyifli bir dönem geçirdik her şeyden önce. Zorluklarının yanı sıra elbette. İzole olmak pandemi sürecinde insanların bazı şeyleri daha iyi idrak etmesine sebep oluyor. Birçoğumuza faydalı olduğunu düşünüyorum bu geçen dönemin. Biz kreatif açıdan çok olumlu geçirdik. Gerçekten hem Duygu'nun albümü hem Cem'in albümü çıktı. Benim kliplerim çıktı. Bizimdir şarkısı benim için çok kıymetli bir şarkı. Bu akşam da söyleyeceğim onu zaten. O şarkının insanlarla buluşması beni çok mutlu etti. Çünkü hani dünyanın gittiği yer, yeni yeni şekiller, yeni yeni iş modelleri, demin dediğin o lafı, o soruyu biraz atlamış gibi oldum gerçekten ama insan kendini adapte etmeyi öğrenebilmesi gerekiyor. Her türlü ortama, her türlü işe, her türlü şarta. Biz de hem o konserle hem evimizden, stüdyomuzdan yaptığımız canlı yayınlarla, işte bazı pandemideki küçük operasyonlar ve küçük kreatifliklerle kendimizi diri tutmaya, insanlarla iletişimimizi koparmamaya çalıştık. O dönemde her şey tabii bütün vaktimiz bize kaldığı için evde Beren'le sürekli müzik de yaptık. Beren'in çok güzel şarkıları var. Onları demolaştırmak, onların üzerinde çalışmak yeni bir boyut açtı bizim hayatımızda da. Ben şimdi çok fazla iddialı konuşmak istemiyorum. Kendisi daha iyi anlatır. Ama ben çok seviyorum. Çok güzel olacak inşallah. Dünyaya söyleyeceği bazı mesajları var. Kaygıları var, endişeleri var. Orta Doğulu bir kadın olarak vermek istediği ilhamlar, destek olmak istediği kitleler var. O yüzden şarkılar üzerinde çalışırken bizim de tabii heyecanımız ve mutluluğumuz başka ilahi bir şekilde yüksekte yani. <laughs> İnşallah sever herkes.
Bu aslında ne büyük bir ayrıcalık. Müzisyen olmak zaten ayrıcalık da senin Beren'e verdiğin bu destek bir başka hayranlık sebebi olabilir mi <laughs> acaba? Ben olsam hayran olurdum Kenan'a bir kez daha.
Çok teşekkür ederim. Çok tatlısın. Ben elimden geldiği kadar herkese destek olmaya çalışan bir insanım. Kaldı ki eşim, hayat arkadaşım, sevgilim muhakkak ki en çok gayreti ben göstermek zorundayım. Bundan da son derece keyif alıyorum işin güzel tarafı. Bütün bildiğinizi başkalarına aktaramadığınız sürece, yaşadığınız tecrübeyi tekrar yaşatamadıkça, birilerine yol kat ettiremedikçe inan bana ben bir manası olmadığını düşünüyorum. Yani şan, şöhret, para, pul vesaire hepsi geçici şeyler ama kalıcı olan hep sevgi paylaşımları, ortak müşterekte buluşmalar, anlık birleşmeler, o birleşmelerden kaynaklanan kuvvetlenmeler, güçlenmeler. İnsan insanın külüne muhtaçtır derler. Ben de öyle, benim etrafımdakiler de öyle bir imece usulüyle biz hayatı birbirimize daha güzelleştirmeye gayret edip hep neşemizi yüksek tutmaya çalışmak zorundayız. Ben hep söyledim, sen de gayet iyi biliyorsun, eğlendirici bir insan olarak hep tabii ki insan neşesiz zamanları, umutsuz zamanları olabilir vesaire ama birbirimizi gülümseyerek yükseltmek, ellerimizden tutarak göklere çıkarmak için uğraşmak zorundayız diye hissediyorum.
Evet, elimizi hiç bırakmayalım, birbirimizin elini hiç bırakmayalım. Bu arada bugünün güzel bir heyecanı daha var. Duygu Soylu ve Cem Pilevneli, iki genç müzisyen. Duygu senin yıllardır zaten vokalini yapar. Cem Pilevneli yurt dışında müthiş bir eğitimle geldi ve seninle yolu buluştu. Az sonra onlara bağlanacağız. Albümlerinin prodüktörlüğünü üstlendin. Öyle çok patron denmesini de sevmez Kenan ama gerçekten burada böyle bir alışveriş de vardı. Ben Duygu'nun şarkılarında özellikle yine Kenan Doğulu'nun izlerini sürdüm. Onu da <laughs> söyleyeyim senin şarkı sözlerinde. Anlam çıkartmalı mıyız? O şarkılara dair bir cümle söyle. Ben Duygu'yla Cem'e de döneyim seni uğurlarken.
Anlamın bayağı sonuna kadar anlam çıkartmalıyız. Çünkü kalbimden geçen en son saflıklar, tatlılıklar, şiirler, sözler onlar, melodiler. Birçoğu benim hayatımın içinden akan şeyler. O yüzden o kokuyu, o tınıyı almak muhtemel. Duygu muhteşem bir şarkıcı, harika bir müzisyen. Onun söylemesi benim şarkılarım özellikle beni acayip keyiflendirdi. Kendi bestelerinin yanı sıra benim şarkılarım da albüme girmiş oldu. Hepsini %100 canlı çaldık. Bu artık bugünlerde, özellikle bu dönemlerde pek mümkün olmayan bir şey. İşte looplar, bilgisayar müziği, anlıyorsunuz ne demek istediğimi. Birazcık aceleye gelen, birazcık özensiz işlerin olduğu bir dönemde aylarca uğraştık yani.
Evet.
İnşallah insanlar bunun kalplerinde hissedecekler diye düşünüyorum.
Evet.
Tabii zaman alacak bir şey bu. Daha Duygu'nun ilk albümü. Önümüzdeki yıllar, önümüzdeki 20 sene, 30 sene muhteşem bir kariyeri olacak. Cem harika bir müzisyen, çok kabiliyetli bir prodüktör her şeyden önce. Kendi işlerini kendisi yapıyor, prodüksiyonlar, aranjmanlarını.
Sözleriyle biraz oynayarak, işte aranjmanlarını biraz eleştirerek elimden geldiği kadar işte demin az önce konuştuğumuz konuya dönüyor. Hani bildiklerimle hissettiklerimi bir araya getirip harmanlayarak onlara yol gösterip ışık olmaya çalışıyorum. Bu akşam da konuk olacaklar sahneme. O benim için ayrı bir gurur kaynağı.
Evet.
Gerçekten hani bir çocuğunuz sanki sahneye çıkacakmış kadar heyecan veriyor insana böyle bir şey. Yepyeni şarkılarla binlerce kişiyle buluşacaklar. Bugün ve yarın, ayrıca yarın da konserimiz var burada Harbiye İstanbul'da.
Evet.
İstanbullular, bugün gelemeyenlerin haberi olsun. Sabah da feci yağmur yağdı, ben bir panik oldum falan. <laughs> Eyvah filan gene yağmurlu olacak diye korktum ama harika bir hava var.
<laughs> Yok yok, olmayacak bir şey.
<laughs>
Hava çok güzel. Kenan, çok
İnşallah bugün gelemeyenleri yarın bekleriz.
çok güzel olsun. Yine çok güzel Kenan Doğulu konserleri olsun. Teşekkür ediyorum böyle sıkışık bir zamanda katıldığın için. Seni uğurluyoruz ve Duygu Soylu'yla devam edeceğiz. Sevgiler ve güzel dilekler.
Aşıklar makamında cümlesiz koyma beni. Söyleyecek çok sözüm var duy. Kırılmaz hayallerimi. Hiç sordun mu ki halimi? Ne yer ne içer kimle, nerede ne alemlerde, kimseyle var mı derdi yok. İncilerin dökülür, ben de özledim dersen. Gel incinmiş şu kalbime, anlat kendini de sen.
Harbiye Açık Hava sahnesinden canlı yayınla devam ediyoruz. Duygu Soylu şimdi bizimle. Az önce bahsettik, Kenan Doğulu'nun prodüktörlüğünü üstlendiği yepyeni albümü Kara Elmas'la o da dinleyicisine merhaba dedi ki vokaliyle aslında uzun yıllardır bildiğimiz bir isim. Duygu, hemen bu akşamki heyecanı sorayım. Yepyeni bir albüm Kenan Doğulu'nun şarkılarıyla, senin yorumunla ben çok beğendim. Müthiş bir iş olmuş. Diğer yandan albümün ilk <laughs> konseri Kenan'ın sahnesinde ve üstelik bu yeni normalde ilk konserlerden biri. Ne söylemek istersin?
Öncelikle çok şanslı bir insan olduğumu her zaman biliyordum zaten gerçekten. Yani Kenan'a ilk vokalistliğe başladığım günden itibaren bunu anlamıştım. Ve bu şekilde de şu anda bu pandemi döneminin ilk konserlerine de denk gelmesiyle ayrı bir gurur, ayrı bir heyecan hissediyorum açıkçası. Daha nicelerine inşallah. <laughs> En içten dileklerim bu doğrultuda. Şarkılarımızı da yani bu büyülü <laughs> yerde yapmak, söylemek özellikle ayrıca çok çok heyecanlı. Bu arada kalbim de ağzımda atıyor şu anda. İlk canlı <laughs> röportajımızı, yayınımızı yaptığımız için ayrıca sizlerle beraber olduğumuz için de çok çok teşekkür ediyorum şahsen. Heyecanımı da dile getireyim öncelikle. <laughs>
Çok güzel olacak. Diyorum ya, bu motivasyona karşılıklı ihtiyacımız var. Şimdi Kenan Doğulu imzalı şarkılar dedik. Senin de bestelerin var ve öyle şarkılar var ki Rüzgar gibi geçti, İncilerin dökülür, Can Kenarı. Bu şarkıların büyüsü, ya Kenan'la zaman kalmadı ama bu şarkıların, bu sözlerin nasıl çıktığı, bunlar hepsi ayrı bir hikaye herhalde. Bir yandan da canlı kayıt dedi. Kanlıca'da Kenan'ın stüdyosunda herhalde bir nasıl denir, görkemli bir kayıt oldu. Yetmedi, yanında Sezen Aksu'nun evi. Daha ne olsun? Biraz o kısmından çok az bahsetmek ister misin?
Tabii ki yani eskiden Sezen Aksu, Atilla Özdemiroğlu, Onno Tunçlar, işte Uzay Hepariler hep beraber buluşup böyle ev buluşmaları yapıp o anda aslında o sinerjiyle, o mutlulukla çıkan acayip şarkılar ve hala coverları yapılan mükemmel eserler bırakmalarının büyüsü bence o buluşmalar. Şu dönemde bu çok az yapıldığı için açıkçası Kanlıca'da dediğiniz gibi yine Sezen'in komşuluğu. <laughs> Yani yanımızda olmasa da, evinde olmasa da onun o anaçlığı, o enerjisiyle bence orada mükemmel bir büyüye kapıldık biz Kanlıca'da. Yine çok kıymetli müzisyen arkadaşlarımızla böyle minik bir circle kurup <laughs> o şarkıların hepsi orada çıktı açıkçası.
Evet.
Kenancığım da eteğindeki o birbirinden değerli taşları bize sunduktan sonra arkası böyle <laughs> çorap söküğü gibi geldi. <laughs> Yani o sözler, o besteler gerçekten o sinerji sayesinde çıktı.
Ne güzel olmuş. Yolu Açık Olsun albümünün bu akşam da iyi şanslar diliyorum ki öyle olacak eminim. Seni de uğurluyoruz Duygu ve Cem Pilevneli ile de biraz sohbet edelim istiyoruz. Hemen Cem'in bir şarkısıyla geçiş yapalım. Hoşça kal Duygu'ya.
Hep vardın hayatımda, arkadaşımın aşkıydın. Yanlıştın düşünmedim hiç, dudağını dudaklarımda.
Cem Pilevneli yine Kenan Doğulu'nun prodüktörlüğünü üstlendiği Petek Pansiyon adlı albümüyle dinleyicisine sesleniyor, ulaşıyor. Albümler çok yeni. Biz de hemen hem kutlayalım hem de biraz konuşalım bu akşamı istiyoruz. Cem hoş geldin. Duyabiliyor mu Cem beni? Cem beni duyabiliyor musun? Cem beni duyabiliyor musun? Cem'in sesini ben az alıyorum ama her şey yolunda mı? Sorayım arkadaşlar.
Bu en yalnız günlerde Direkt herkesi karşıma alıp aşkı sıfırdan anlatmam da dertmiş. Bir kez başladık mı durmadı seviştiğimiz geceler, rüyalarımda bile kimse soyunmadı senin gibi. Nefesim çarparken her bir köşene sanki yarışıyor kalbim.
Cem hoş geldin. Yeni bir albüm Kenan'ın sahnesinde bu akşam Harbiye Açık Hava'da birlikte olmak, bunlar hepsi ayrı bir heyecan olsa gerek. Petek Pansiyon yeni albüm Kenan'ın prodüktörlüğünde ve aslında özel niş de bir iş olsa gerek. Çünkü bir yandan da aileden gelen bir geleneğin albümde adlanması gibi de oldu. Neler söylemek istersin?
Evet, yani benim için hem albümün isminin hem albümün tek tek altı parçanın çok farklı farklı yerleri var. Albümün adını Petek Pansiyon koymamın aslında en büyük sebebi de şarkıları o atmosfer içinde oradaki o tarih, o yaşanmışlıkla birlikte yazmış olmam. Ve bence çok yakıştığını düşünüyorum ve dediğiniz gibi niş bir iş oldu ve çok güzel oldu. Güzel geri dönüşler alıyoruz şu anda.
Peki sen aslında sanatla iç içe bir aileden geliyorsun. Daha sonra yurt dışında müzik eğitimin Berklee'de yanlış hatırlamıyorsam ve ardından Türkiye'ye dönüyorsun. Kendi çalışmaların bir yandan sürüyor. Nasıl oldu Kenan'la bir araya gelmen ve ondan sonra yol nasıl evrildi albüme? Çok kısa, bir dakikamız var ama çok kısa anlatır mısın?
Bundan 2 sene önce bir araya gelme şansımız oldu stüdyosunda. Onu ziyaret etme şansım oldu ve yanımda parçalarımı götürmüştüm. Belki bir mentorluk edip fikirlerini almak, yani bu kadar fazla hite imza atmış bir insanın bana söyleyeceği birkaç şey olabileceğini düşünerek yanına gittim. Ama konu bu 2 sene içerisinde bambaşka bir noktaya geldi. Gittiğim gün bana bir daha gel dedi. Parçalarımı dinledik 6-7 saat. Bir daha gittim, bir daha gittim, bir daha gittim. Böyle böyle 2 sene sonunda bir albüm yapmış bulunuyoruz. Yani çok kısa özetlemem gerekirse gide gele gide gele böyle bir küçük bir hikayesi var.
Ne güzel bir hikaye. Peki bu akşam sahnede de söyleyeceksin. Bunun da heyecanı herhalde ayrı olacak. Öyle tamamlayalım. Bu akşama dair ne hissediyorsun?
Tabii ki yani Harbiye bir müzisyenin herhalde gelebileceği en yüksek noktalardan bir tanesi Türkiye'de olarak. Ve de çok farklı bir heyecanı var buranın. Ben burada çok fazla konser seyrettim. Çok fazla seyirci koltuğunda oturdum. Burayı hayal ettim ve bu akşam böyle bir hayal gerçek olacak. Çok heyecanlıyım. Çok keyifli de olacağını düşünüyorum. Bakalım.
Cem, çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten keyifli olacağına eminim. Ne güzel ki işte yeniden böyle konserleri, dinleyiciyle müzisyenin buluşabildiği platformları konuşuyoruz. Senin de albümünün yolu açık olsun. Çok güzel bir konser diliyorum. Ve sevgili seyircilerimiz, bu akşam ve yarın akşam Kenan Doğulu Harbiye Açık Hava sahnesinde yine seyircisiyle, dinleyicisiyle buluşuyor.
Teşekkür ederim.
Bizden bu akşamlık bu kadar diyelim. Yeni günde sağlıkla buluşmak dileğiyle.